Hayatımda en utandığım an misafirlikte altıma yapmıştım. Orada çok utanmıştım. Ama uyuyorken olmuştu, hatırlamıyorum. Yani sabah kalktığımda direkt annemin yanına koşmuştum. Demiştim ki anne böyle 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 bir şey olmaz demişti. Böyle işte.
En utandığım an. Hatırlamaya çalışıyorum. Galiba herkesin içerisinde düştüğüm bir an olabilir. Başka o kadar var ki aslında söylenmeyecek tarzda var.
Çok basit ya düşmek filan.
Bir gün okulda işte herkes sınıfta falan giyiniyordu. Bir anda kapıyı <laughs> açmışlardı ve görmüşlerdi. Belki bu olabilir. Çok var ama burada anlatılacak tarzda değil.
Bir tane arkadaşım vardı. Arkadaşım da kavgalı oldu. İki kız vardı. Burger'da oturuyorduk.
Aa, ben de vardım orada.
Hayır, sen yoktun.
Yok yok.
<laughs> Sonra o iki kız geldi. Arkadaşımın bir anda saçına daldılar. Böyle teras şey oldu. Herkes bir şaşırdı, ne oluyor falan. Bizi geldiler ayırdılar. Hamburgerler yere falan. İşte orada aşırı utanmıştım. Çünkü benim olayla hiçbir alakam yoktu. Arkadaşım yüzünden rezil olmuştum. O var yani. Aklıma gelince de böyle bir oluyorum. <laughs>
Arkadaşımızın bir fotoğrafını çekmiştik. Kötü bir fotoğraf değil şimdi, yanlış anlaşılmasın. Sonra o arkadaşımız da <laughs> bir WhatsApp grubu açmıştı. Beni rezil etmişti herkese. Bizi <laughs> daha doğrusu. Ama şimdi çok yakın arkadaş.
Seni ne şekilde rezil etti?
Ama anlatamadım.
Sen anlat, çok biliyorsan.
Çektiğimiz fotoğrafı bir sayfaya attık. <laughs> Bir itiraf sayfaları o ara çok modaydı. Onlara attık. Ondan sonra patladı fotoğraf. Sonra arkadaşım bizim yaptığımızı gidip kameralardan buldu.
Güvenlik kameralarından buldu. Videomuz var.
Biz bir grup açtılar, biz de gruba eklediler, bir güzel sövdüler <laughs> bizi.
Rezil ettiler. Ama şimdi çok yakın arkadaşız.
Ama şu an evet, Selin
Selin, öpüyorum seni.
Az önce isim vermeyeceğim dedi. Selin öpüyorum seni.
Ama şu an arkadaşız, bir şey olmaz.
olsun.
Selin'e buradan sevgi sözcükleri söyle.
Eskiydi zaten.
Ne diyeyim? Selin, seni çok seviyorum.
Selin'i evet.
Özür dilerim tekrar.
Ben zaten suçlu değilim ama olsun, ben yine de özür dilerim.
Pardon. Kavga ediyormuşuz burada. <laughs> Neyse gidelim.
Utandığın an.
<laughs> Altıma sıçmıştım.
<laughs> Ne zaman?
Abim 6 ya da 7'ye gidiyordum. Cami maçı vardı. Kalecilik yapıyordum. Aşırı derecede tuvaletim var. Neyse sık filan gitmedi. Tam evimizin rampası var ki secdeye çöktüm. Bildiğin secdeye indim. <laughs> Altıma sıçtım abi.
Paçadan filan aktı mı?
Abim o eve girince oldu. Babam 8-12 vardiyasındaydı. Adam uyandı. Baktı ne oldu filan. Baba çekil dedim. İçeri gireceğim filan. Neyse tam böyle köşeye döndüm, paçadan indi.
Benim de yok herhalde. Düştüğüm an herhalde.
Çok var ama hangisini <laughs> hatırlamıyorum.
Enini böyle en.
En hatırlamıyorum. Yani yüzünü kızardığı zamanlar hatırlarsın ama.
Sen de bu ara düşün ha.
Düşünüyorum şu an. Benim de çok var ama hangisi en çok?
Herhalde kullanılmaması gereken bir yerde yanlış bir kelime kullandığım zaman da herhalde.
Mesela.
Ne bileyim hani pot kırmak olur ya, hani orada söylememen gerekir ama söylersin. O en utandığım zaman.
En utandığım bu yani.
Şu an hatırladığım tek şey bu.
Gösteride düştüğüm an.
Gösteride mi düştün ha?
Evet.
Ne kadar ayıp.
Abi çok küçüktüm o zaman yani aslında ama çok utanmıştım o zaman. Ya bir ayağım kayıp düşmüştüm bayağı ama tepe taklak olmuştum.
Sahneden mi?
Hayır. Sahnenin ortasında. Herkes bakmıştı o yüzden yani.
Hayatımda en utandığım an ne biliyor musun abi? Kafe var ya.
Evet.
Orada bir eski sevgilimle buluşmuştum. Paramı, cüzdanımı daha doğrusu evde unutmuştum. Hesabı kıza ödettim. Orada çok utanmıştım.
Bu mu?
Evet.
Bunu bilerek yapmışsın gibi geldi bize.
Yo, gerçekten çok utandım orada.
Bilerek yaptım. Bilerek.
Bilerek.
Utandın. Bu.
Evet, bayağı utandım.
Utandığım an.
Evet, en utandığın an.
Ben çok utanırım. <laughs> Çok utangacım.
Belli, <laughs> fark ettim. Ama eni ya şurada soruyu sordum.
En şu ana kadar çok en olmadı.
Hayatında en utandığın an.
En utandığım an, ilk sahneye çıktığım anda çok utanmıştım. Bayağı bir titremiştim hatta, yani önüme bakarak okumuştum. Heyecanlıydık aslında biraz da. O yüzden olmuş.
Kaç yıl geçti üstünden?
Kaç yıl geçti üstünden? 3 yıl geçti üstünden.
Ha, 3 yıl sonra şimdi
Aynen. Canavar gibi devam ediyoruz.
İnşallah daha iyi olacak.
<laughs> İnşallah, Allah razı olsun.
Evet.
Hayatımda en utandığım an. Aslında hiç olmadı yani. Biraz tuhaf gelecek ama.
Sen utanmaz bir kişi misin?
Ben kendime özgüvenli biriyim. O yüzden utanmıyorum pek.
Hayır yani. Bazen öyle olur ki bir yerde bir otururken bile bir utanır insan.
Yok, ben utanmam.
<laughs> Sen fazla özgüvenlisin ama.
Evet, kendime güveniyorum. Ha evet, tamam, şimdi aklıma geldi. Düşmüştüm yani, bayılmıştım. Düşmüştüm o gün.
Niye bayıldın?
Utan. Ya biraz sıkıntım var hastalık olarak, o yüzden bayılmıştım.
En utandığın an?
Teşekkür.
Okuldan atıldığım an tasdiknameyle. Kaldım. Yani adam akıllı çalışmadığım için kaldım.
Üst üste.
Evet, 2 kere 9'da kaldım. Ondan sonra öyle olmuş bulundu yani.
Yok abi, ben bu kadına şiddete, çocuklara şiddet edenlere karşı onlardan utanıyorum daha doğrusu.
Kısa bir hatırlatma. Rize'den yeni videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. Şimdi devam edelim.
Sınıfa çıkarken yanlışlıkla yeni bir hoca gelmişti. Yani arkadaşıma biraz benzettim. Böyle ensesine dokunmuştum, böyle şaplatmıştım. O an bayağı utanmıştım.
Enseye bayağı şoplattın ya.
Yok hayır, böyle bir dokunum ne haber diye işte. O zaman bayağı bir utanmıştım.
Hocanın tepkisi?
Hocanın tepkisi, o da şaşırdı, bir an arkasına baktı falan filan gibisinden. Öyle idare kata çıktık işte. Öyle şey oldu, biraz tuhaf oldu ama.
Disipline mi verdi seni?
Yani yok, yanlış anlaşılmaz zaten, hocadan da özür diledim.
He.
Yani öyle bir şey geçti, o kadar.
Utanmış.
Yani evet.
Sınavda osurmuştum.
Seni mi arıyorlar Mustafa?
Sınavda osurum.
Bir sen osurmuş muydun? Bir dakika.
Orada ya deneme sınavındaydık tüm okul. Arkamda bir çocuk vardı, yanlışlıkla osurmuştum. Utanmıştım bayağı. Başka daha var mı? Ya bir sürü var da şimdi reis. Yani mikrofon doğrultunca aklıma gelmiyor.
Samsun'da o zaman eski küçük çocuğu spor yapıyordu o zaman. Türkiye şampiyonasına gitmiştik.
Spor dalı.
Çok sıkışmıştık. Atletizmle uğraşıyordum 8 atmayla. O zaman eskiden iyi sporcuydum da bakma bıraktık şimdi. Oraya o zaman girmiştik. Bir tuvalete çok sıkışmıştım. Ulan erkek tuvaletler ağzına kadar dolu. Var 7-8 kişi böyle arka arkaya. <laughs> Bir baktım bayan tuvaleti boş, doğru içine. <laughs> Tabii girdim içeriye. Ulan bir anda bir kalabalık oldu orası. Ulan dedim ben burada nasıl çıkacağım? Düşündüm, düşündüm, düşündüm. O anda dedim Mustafa en güzeli buradan böyle kapıyı at, at kendini dışarı, başla koşmaya. <laughs> Kapıyı açtım, bir vurdum oradan dışarıya. Ama kızlar bir çığlık attı, beni gördü. <laughs>
Ne bileyim abi, bir şey olmuştur. Böyle bir şey olur ya, bir ortama giriyorsun, çok janti bir ortam, takılıp ayağım takıldı bir ara. Bütün fiyaka düştü aynen abi. Odur ya.
Var ama açıklamayayım ben ya burada. Ha, çocukken ama. Şimdi Dersin ya, birinci sınıfta altıma sıçtım ya da kız arkadaşımla konuşurken altıma işedim falan küçükken.
Açıkla.
Öyle şeyler mesela. Arkadaşı soralım, onun vardır bence.
Ona da soracağız, güzel.
Abi bu arada ben İzmirliyim.
<laughs> Bunu niye belirttin?
En utandığım an. Abi ilkokulda pantolonum yırtılmıştı ilkokulda. Sınıfın ortasında.
Ne utanç verici ama.
Kızlar bakıyordu. Donum da kırmızıydı. <laughs> O zaman çok utanmıştım.
Okul zamanı bir hocadan dayak yemiştim. Orada çok utanmıştım.
Niye dövdü seni?
He?
Niye dövdü seni?
Konuştun, yaptın, ettin işte. Ondan dolayıdır yani. Başka da çok utandığım bir an yoktur.
Herkesin içinde mi yaptın?
Ya. Aynen herkesin içinde. İdari kısımda. Ya budur yani.
En utandığım an. Valla ben biraz patavatsız biriyim ya. Öyle çok utanan biri değilim. O yüzden muhtemelen utanmamışımdır pek. Genelde yaparım birçok şeyi.
Ne bileyim ya. Şimdi düşündüm de gelmedi aklıma. Hayatta en utandığım an. En utandığım an, en utandığım an. Ne olmuştu? <laughs> Matematik sınavı var, tamam mı? Matematik sınavına girdik. O dedi ki, şimdi sınav notlar sonuçlarını açıklıyor. Diyor ki Orhan 100. Ve durdum durdum, ben de 100 aldım. Ama biri olmayan 100. Sıfır.
Sıfır.
He, oraya çok utanmıştım.
Ne bileyim, aileme şey olmam da mahcup olmam. Başka bir şey utandırmaz yani.
Hayatım en utandığım an para olmama işi. O yani.
Bu mu? Paran yok diye mi utanıyorsun?
Var da artıya giriyor de biraz.
Bu utanılacak bir durum değil ki.
Hayatımda en utandığım an
En utandığım an. Çok var ama burada anlatılacak tarzda değil.
<laughs> Altıma sıçmıştım.
Sonra o iki kız geldi.
Diyor ki Orhan 100.
Çok var ama hangisini hatırlamıyorum.
Ben çok utanırım.
Belli.
Çok utangacım.
İlk sahneye çıktığım anda çok utanmıştım.
Gösteride düştüğüm an.
Ulan dedim ben burada nasıl çıkacağım? Düşündüm, düşündüm, düşündüm.
Okuldan atıldığım an tasdiknameyle.
Sınıfa çıkarken yanlışlıkla yeni bir hoca gelmişti.
Kız arkadaşımla konuşurken altıma işedim falan küçükken.
Şimdi çok yakın arkadaşım.
Ama şu an evet, Selin.
Selin, öpüyorum seni.